Sevgili Şuhrat, Arapça kökenli olan isminiz belirme, öne çıkma, ünlü ve tanınmış anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Adınız sizi sabırlı, titiz, detaylı, sistemli çalışmaktan keyif alan bir insan yapıyor. Hırslarınızın peşinde gitme konusunda kararlısınız ancak kendi hızınızda çalışmalısınız. Acele edilmekten veya bitmemiş veya dağınık bir şey bırakmaktan nefret ediyorsunuz. Sonsuz sabrınız mükemmellik için karmaşık ilgili becerileri geliştirmenize izin veriyor. Genellikle kendinizi iş yükümlülüğü altında hissederek ayrıntılar için endişelenirsiniz. Kesin fikirlere sahip olduğunuz için şüphecisiniz ve kolay kolay değişmiyorsunuz. Çünkü bir fikri değiştirmeden önce tercihen tüm ayrıntılarıyla kanıta ihtiyacınız vardır. Bir konuma yerleştikten sonra hareket etmeyi veya değişiklik yapmayı sevmiyorsunuz. Bir programdayken onu dolaylı olarak takip edersiniz. Sanatsal, felsefi veya ilham verici konulara çok az değer vererek maddi şeyleri ön planda tutarsınız. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir.
Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.